Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir videoyu nasıl mesela sonuna bir dakika, sonuna buraları mesela nasıl animasyon falan ekleyeceğimizi göstereceğim. Mesela ilk önce pardon daha ilk mesela yanlış oldu. İlk önce kanalımıza girelim. Ondan sonra sağ taraftaki YouTube Studio'ya Studio'ya tıklıyoruz. Oradan gelince bizi bir dakika açılsın. Böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekrandan sol taraftaki videolar kısmına tıklıyoruz. Sol orta. Ondan sonra burada animasyonlayacağınız o videoyu seçiyorsunuz. Mesela bu ayrıntılara tıklayın, kalem olan. Bundan sonra burada işte başlığı yapabilirsiniz. Açıklama istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Görüntüyü ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra işte böyle. Mesela ben şimdi bitiş ekranı ekleyeceğim. Buraya ben mesela öyle deyip abone ol tıklayıp tam böyle ortalayacağım. Şöyle tam ortası. Tamam. Mesela şu anda bu tam ortada. Ondan sonra en az bir öğenin video veya oynatma listesinde olması, listesi olması. Mesela ondan sonra ne yapalım? Tam şurada. Bir dakika, tamam. Oldu. on, üç, sıfır, üç. Oldu. Ondan sonra mesela abone ol, Alperen Daş, evet. Ondan sonra tamam bunu yaptık. Bir dakika. Ne oldu? Ee, video da ekleyelim. Şöyle şuraya da video gelsin. Tamam. Şimdi kaydedelim. Kaydediyor şurada mesela. Ondan sonra mesela önceden buydu. Kaydet yazısı gidiyor zaten burada. Buna tıklayınca kaydet geldi. Hemen bunu da kaydedelim. Kaydetsin. Tamam. Şimdi ben bir de kart eklemek istiyorum. Buraya tıkladım ilk önce. Ondan sonra buraya bir kart ekledim. Ama ilk önce kartı nereye ekleyeceğim? Mesela ben böyle tam kırkıncı saniyede bir kart koymak istiyorum. Mesela video oynatma listesi oluştur. Mesela ben buradan bunu seçiyorum. Kartı oluştur. Bu böyle oluşturdu. Maksimum beş tane koyma hakkım var. Mesela bir de iki, yok üç on üçte mesela bir tane daha gelsin. Mesela ben bir de üç on üçte intro nasıl yapılır kartını oluşturmak istedim. Bunu koydum bir de. Ondan sonra mesela şurada da bir arkadaşımın kanalını göstermek istedim. <clears throat> Ya da kardeşimin. Buraya gelip böyle tıklayıp kanal kullanıcı adı veya U R L'si. Kanalım mesela şuradan bakalım. Bir dakika şuraya ayrıyeten bir açalım.
Açıl. Ha, YouTube. Mesela ben kardeşimin kanalını koyacağım. Şuradan. Nerede? Burada. Buna girelim. Buradan hemen şu üst taraftaki kısmı komple C T R L C ile kopyaladım. <clears throat> Buraya yapıştırdım. Artık burasıyla işim kaldı. Ondan sonra özel mesaj. Mesela ben buraya kardeşimin kanalı diye ekledim. Buraya kartı oluşturdum. Bilgi metni Metehan. Buraya da kardeşim kanalı yapayım. Kardeşimin yok. Bilgi, aynen ya. Bir şey olmaz. Kardeşimin kanalı ekledim. Kartı oluştur. İkisinde de şimdi şöyle bir tane daha çıktı. Bundan sonra mesela ben şöyle şu kısımda bir de anket oluşturmak istedim. Oluşturayım. Mesela anket sorusu abone abone oldunuz mu? Birinci seçenek çoktan oldum bile. İkinci seçenek hemen oluyorum. Kart oluş çoktan oldum bile hemen oluyor. Ama bir dakika. Oldunuz mu oldu. Hemen bir de soru işareti ekledik mi? Tamam. Kart oluştur. Hemen gördüğünüz gibi mesela ben dört tane ekledim. Ondan sonra mesela tamam bu kadar istiyorum dedim. Hemen hiç. Direkt yukarıdan bu ekranı kapatıyorsunuz. Sonra şöyle oldu gördüğünüz gibi. Ondan sonra bakalım olmuş mu? Hemen gene buradan kanalıma gidelim. Kalalım. Kaç ne kadar oldu süre? Ha beş dakika sıkıntı değil. Geldik. Rahatlatıcı slime videoları. Tıkladım. Durdurdum. İlkini kırkıncı dakika koyduk. Ben otuz dokuzdan açayım. Mesela durdur. Başlattım. Ha, kanalımızın introsu dedi ve hemen çıktı burada. İkinciyi de üç on üçten koymuştum. Şuraya tıklayayım. Mesela birazdan bu da çıkacak. Intro nasıl yapılır? Hemen buradan çıktı. Ondan sonra ilerlesin. Bir dakika ya. Galiba ben yanlış bir şey yaptım. Bir dakika. Gene bir YouTube Studio'ya gidip bir kontrol yapmam lazım. Galiba iki tane şeyi çok yakın süreyle koydum. İki tane ne derler onun ismi kartı.
Kartlar. Hadi gir gir gir. Dur dur. Ha, o dört otuzdaymış, tamam. Pardon arkadaşlar, ben onu öyle beraberden zannettim de. Çünkü tam böyle kontrol etmeden koydum. O yüzden tam nerede olduğunu da anlayamadım. Mesela dört otuzdaydı. Demek ki dört yirmi bire girelim biz. dört yirmi bir hemen gidiyoruz aslında. Başlatsam. Ah, birazdan çıkacak. Bekleyelim. Ha, abone oldunuz mu? Tıkladım. Çoktan oldum bile, hemen oluyorum. Ben hemen kendime çoktan oldum bile diyeceğim. Ya da demesem olmuyor. Olmuyor. Tamam, bir de neredeydi? Nereye bırakmıştım? Bir tane de buraya bir yere bırakmıştım galiba. Şuralarda bir yerde de olması lazım bir tane. Neyse, bir de kardeşimin kanalını koymuştum ben. Oluş sırası zaten böyle. Neyse, hemen durduralım. Evet arkadaşlar, bir videomuz da bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz oyun, video varsa yorumlarda belirtin. YouTube'la ilgili bilmediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Bu videomuz da bu kadardı. Ve bay bay.